Logaritmik ifade içi polinom iken büyük O tahmini. Bu videomuzda logaritmik ifade içi polinom iken büyük O tahmini konusuna iki örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Birinci soru. Logaritma x kare artı bir eşittir büyük O logaritma x olduğunu gösteriniz. Logaritmanın içerisinde polinom görüyoruz. Bu şekildeki logaritmalı ifadelerin büyük O'su logaritma x'e eşittir. Şimdi bunun için C ve K tanıklığı bulacağız. Öncelikle logaritma x kare artı birin küçük olduğu bir logaritma ifadesi yazacağız. Ama nasıl? İçerisindeki en büyük dereceli ifade x kare. X kare artı buradaki birin de x kareden küçük olduğunu biliyoruz. Tabii ki ne zaman? Her x büyük eşit bir için. Buradaki yazdığımız eşitsizlik x'in bire eşit ve büyük olduğu bütün durumlar için sağlanır. Sağ taraftaki sol taraftakine büyük ve eşittir. Buradaki amacımız bu logaritmanın içerisindeki polinom kaç terimli olursa olsun onu en büyük derecelisinin e, ifadeleriyle yazıp tek bir terime düşürmek içerisini. Ki burada da şu an ona ulaşıyoruz. Logaritma içeride x kare ile x kareyi toplarsak logaritma iki x kareye ulaştık içeride. Bunları topladığımızda. Sonra bunu iki tane logaritmanın toplam biçiminde yazacağız. Logaritmanın bir özelliği vardır. İçeride iki ifade çarpma durumundaysa biz bunları toplama durumunda yazabiliyoruz. Logaritma a artı logaritma b. Burada da logaritma iki artı, bu logaritmada taban yazılmadığı için ondur. O detaylara hiç girmedim. O konuları artık biliyoruz. Yani diye düşünmeliyiz. Logaritma iki artı logaritma x kare olarak yazdık. Devam edersek şimdi burada logaritmada üssün üssünü başa çarpım olarak atabiliyoruz. Şuradaki x karedeki ikiyi başa çarpım olarak alabiliyoruz. Logaritma iki artı iki logaritma x olarak bu ifadeyi yazabiliriz. Şimdi bunun da küçük ve eşit olduğu bir şey yazacağız. Bu da logaritma x ifadesi olacak. Logaritma iki logaritma x'ten küçüktür. Ama ne zaman? Her x büyük eşit bir için bunu yazdık da buradan sonrasının devamında her x büyük eşit iki kullanmalıyız.
X'in ikiye eşit ve büyük olduğu durumlarda logaritma x logaritma ikiden büyüktür. Artı buradaki için yine iki logaritma x kullanacağız. Dolayısıyla buradaki ifade üç tane logaritma x'ten küçük oldu. Şunu da şöyle yazalım. Şuraya devam edelim. Logaritma ya da en baştaki ifadeyi yazalım. Logaritma x kare artı bir sonuç olarak böyle bir eşitsizlik kurduk. Küçük eşittir üç tane logaritma x'ten. Ve buradaki durum her x büyük eşit iki için geçerli. İşte bizim buradaki k'mız da e, x ve c ve k bulacaktık. C'miz üç, k'mız iki. Biz bunun e, logaritma x'in büyük o'sunun içinde olduğunu söyleyebilmemiz için veya bunun bir elemanı veya eşit olduğunu söyleyebilmemiz için c ve k tanıklığı bulmamız gerekiyordu. Buradaki c, ta c tanıklığımız üç. C eşittir üç ve k eşittir iki için logaritma x kare artı bir eşittir büyük O logaritma x diyeceğiz. Bizim işin özünde hareket tarzımız K ve C değerini belirlemek üzerine olmalıdır. Bu şekildeki bir eşitliği göstermek için. Burada da adım adım bu şekilde ilerleyerek gösterdik. Şimdi altındaki de bunun yine benzer bir sorusu. Sadece içinde daha fazla terim var. Yine bunun ile başlıyoruz. Logaritma x küp artı üç x kare artı dört x artı yedi. İlk önce şu şekilde. Küçük eşit. En büyük derecesi hangisi bunun? X küp. X küp x küpe eşit ve küçüktür. üç x kare üç x küpe eşit ve küçüktür. Ne zaman ama? Her x büyük eşit bir için diyeceğiz burada. Artı dört x dört x kübe eşit ve küçüktür. X büyük eşit bir için. yedi yedi x kübe büyük ve eşit, küçük ve eşittir. Her x büyük eşit bir için. Dolayısıyla buradaki sol taraftaki ifademiz logaritma dört x küp, sekiz x küp, on beş x küp oldu.
Sonra bunu iki tane logaritmanın toplam biçiminde ifade edeceğiz. Şu özelliğimizde. Logaritma on beş artı logaritma x küp. Buradaki üçü başa atabiliriz. Logaritma on beş artı üç logaritma x. Şimdi buradaki kritik nokta C ve K tanıklıkları değişiyor buradaki durumlarda. Logaritma on beş, burada küçük eşit olayına geldik. Logaritma x'ten küçük ve eşittir. Ne zaman ama? Her x büyük eşit on beş için. Burada on beş gibi bir değer var. Logaritma x'in logaritma on beşten büyük olabilmesi için her x büyük eşit on beş için bu gerçekleşebilir. Logaritma üç logaritma x üç logaritma x olarak kalacak. Şimdi buradan sonra devam edecek olursak burasını topladığımızda dört logaritma x olur. Dolayısıyla şu en baştaki ifade logaritma x küp artı üç x kare artı dört x artı yedi küçük eşittir dört tane logaritma x. Ne zaman? Her x büyük eşit on beş için. Yani C dört ve K, C'miz dört burada. K'mız on beş için logaritma x küp artı üç x kare artı dört x artı yedi eşittir büyük O logaritma x. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.